Evet arkadaşlar, güzel bir iniş oluyor. Evet, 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 evet. Yes. İşte bu. Yalnız inerken <laughs> doğrusunu isterseniz gene böyle bir hafif sola doğru yükseltti sol taraftan. Önce sağ ayak değdi. Sonra sol ayak değdi. Çünkü sol taraftan şöyle bir yükseltti. Ama işte ne diyelim, ilahi takdir. İşimiz rast gidiyor. Sabahki şekilde inmedik. İki ayağımızın üstüne indik. Güzel bir iniş, güzel bir uçuş oluyor. Deneyim, kazanım esas. Tabii hepsinden önde gelen huzur. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Ha, bir de seni seviyorum. Bye bye.